Her motor bir amaçla döner. Her hareket bir değişim getirir. Değişimi yaratmak ve geleceği şekillendirmek için sadece bugünün sorunlarını çözmek yetmez. Ar-Ge gücümüz, hızlı aksiyon alma yeteneğimiz, tecrübeli personelimiz ve vizyoner yönetim ekibimizle yarının dünyasını da düşünüyoruz. Mobilite, sivil havacılık, endüstriyel ve kritik operasyonel sistemler için geliştirdiğimiz yüksek teknolojili elektrik motorlarımız, kusursuz güç dönüşümü, yüksek tork ve sürdürülebilir performans sunar. Motorlarımız geniş bir kullanım yelpazesine sahip olup farklı sistem ve platformlara kolayca entegre edilebilir. Bu esneklik, iş ortaklarımıza sunduğumuz özelleştirilmiş çözümlerin en önemli parçalarından biridir. Son teknoloji test yöntemlerimizle ürünlerimizin en yüksek işlevsellik ve performans standartlarını karşıladığından emin oluyoruz. Bizim için kalite sadece bir ölçüt değil, insanlığa değer katma tutkumuzun bir ifadesidir. Her bir ürün geleceği şekillendirme arzumuzun bir parçası olarak daha iyi bir yaşam için tasarlanmıştır. Sadece teknoloji üretmiyoruz. Doğaya ve insana saygıyla sürdürülebilir bir dünya inşa etmek için buradayız. Gelecek işte tam burada başlıyor. Ege Dinamik. Geleceği harekete geçiriyoruz.